Evet sevgili seyirciler, şimdi önemli konulardan bir tanesi Suriye'nin kuzeyi ve Irak'ın kuzeyi, yani bizim sınır hattımızda ne oluyor? Pek konuşulmayan bazı bilgiler sizlere vereceğiz bu akşam kamuoyunda. Çünkü biliyorsunuz Kilis'e, ülkemize iki tane bomba atıldı. Devlet yetkilileri bu olay oradaki örgütlerin çatışmasıyla ilgili, bizimle ilgili değil dedi. Acaba öyle miydi? Acaba öyle miydi? Ve özellikle bu yeni açılım süreciyle beraber, yani o bölgede yaşanan olaylar Türkiye'deki bu yeni açılım süreci dedikleri mevzuyla mı ilgili? Ve İdlib bölgesi çok önemli. İdlib üzerinden bir dünya savaşı mı geliyor? Evet. Sıkıştı bölge çünkü İdlib'de. Bunlar konu başlıkları ve sorular. Şimdi topu Hamza'ya atıyorum. Sonra bu konuyu daha da detaylı bir şekilde konuşacağız. Evet.
Evet. Şimdi arkadaşlar Perşembe günü olan olaylara baktığın zaman o kadar ilginç şeyler var ki. Ben hatta o gün yaptığım yayında demiştim ki tarih kırılıyor diye. Hakikaten orada kırıldığı bir nokta var. Şimdi o yayında bilmediğim, daha sonradan fark ettiğim başka olaylar da var orada gerçekleşmiş. Onları da şimdi aktaracağım. O da şuydu. Özgür Suriye ordusu farklı fraksiyonlardan oluşuyor, tamam mı? Türkiye bunları kullandı. Orada YPG'ye karşı işte savaştırdı falan. Bunlar Şam rejimine karşı savaşmış adamlar. Şimdi Türkiye Irak'ın kuzeyindeki ve PYD yönetiminde olan Kürt bölgesini dizayn etmeye çalışıyor. Bak o kadar net ki birazdan anlatınca çok net göreceksiniz. Çok net bir dizayn var. Neçirvan Barzani'nin Türkiye'ye gelişi, Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı'yla, istihbarat müsteşarıyla görüşmesi, bununla ilgili Mehmet Metiner'in yazdığı yazı, bununla ilgili bak hepsini açacağız. Numan Kurtulmuş'un anayasanın 3. maddesinin değiştirilmesi gerektiğini söylemesi bununla ilgili. Ama orada Türkiye'nin bu işi gerçekleştirebilmesi için Şam rejimiyle de, tamam mı, Esed rejimiyle de anlaşabilmesi lazım. Bir yerde uzlaşabilmesi lazım. Çünkü bu iş öyle kolay bir şey değil. İşin içerisinde Amerika boyutu var, Rusya boyutu var. Bir sürü çok boyutlu bir şey var. Girifit bir yapısı var. Ve bunun da bu Şam rejimine karşı savaşan Özgür tırnak içerisinde Özgür Suriye Ordusu, şimdi Suriye Ulusal Ordusu diye isimlerini değiştirdiler. Bunlar karşı çıkıyordu ve Şam'la yakınlaşmasını hep böyle işte Türkiye'ye hamleler yaparak şeyler yapıyordu. Ama bu ordunun içerisindeki fraksiyonlardan bir tanesi de Türkmenler. Türkmen grubu ve bunlar da Türkiye'nin şu anda kontrolünde ve Perşembe günü bu Kuzey Şahinleri Tugay'ı yani denilen bir yapıyla, yani bunlar ikisi de Özgür Suriye Ordusu'nun parçasıydı. Birbirlerine girdiler bu sefer. Ve çatışma özellikle işte Perşembe günü inanılmaz artarak çok yoğun bir şeye geldi. Böyle Halep'e kadar böyle geniş bir alana yayıldı. Ve orada şu an büyük bir çatışmalı ortam, bir savaş ortamı yine alevlendi, tamam mı? İç savaş ortamı alevlendi. Bütün bunların sebepleri ne baktığımız zaman Türkiye'nin burada yapmak istediği şeyi nasıl anlayacağız? Ben böyle şu şekilde okuyorum arkadaşlar. Türkiye istiyor ki Suriye'nin kuzeyinde şu an fiili olarak oluşturulmuş bir yapı var. De facto bir yapı var, tamam mı? Bir yönetim var. Bu yönetimin başına PYD yani PKK'nın Suriye uzantısı olan bir örgüt orada olmasın. Onlar oradan tasfiye edilsin. Ve bu tabii ki askeri müdahaleyle olacak bir şey. Bu tasfiyenin yerine Suriye'de daha önce bunlara karşı muhalif olan ama yine Şam rejimine karşı savaşmış olan Rojava peşmergeleri gelsin. O Rojava peşmergeleri dediğimiz işte Irak peşmergelerini biliyoruz zaten. Peşmerge Mesut Barzani'nin yıllarca işte orada Saddam rejimine karşı savaştığı bir örgüttü. Daha sonra resmi bir orduya dönüştü, değil mi? Mesut Barzani'nin başkanlığından sonra onun yeğeni Neşirvan Barzani devlet başkanı oldu. Ve Kürdistan devlet başkanı olarak Türkiye'ye geldi. Cumhurbaşkanı ile görüştü. Ondan sonra Dışişleri Bakanı ve MİT Müsteşarı ile birlikte görüşüyorlar. Ne konuşuyorlar peki? Burada çok açık net belli ki aynı gün yayınlanan, aynı gün Mehmet Metiner'in Yeni Şafak gazetesinde işte bu AKP ile bir şeyler söylettiriliyor buna. O yazısında söylediği şeyler aslında. Diyor ki Suriye'nin kuzeyinde tıpkı Irak'ta olduğu gibi bölgesel Kürt yönetimi kuruldu ya orada, federasyon, Kürt Federasyonu. Aynı bunun gibi bir yapının kurulmasına hiçbir itirazımız yoktur diyor. Suriye'nin kuzeyinde bir Kürdistan kurulmasına hiçbir itirazımız yok. Yeter ki bu PKK'nın bir uzantısı olan bir örgütle onun yönetiminde olmasın diyor. Yani o zaman biz şunu anlıyoruz. Bunlar bir karar vermişler veya devlet bir karar vermiş ve bunlara söylettiriyor. Hatta bu kararın ben AKP'nin bile üstünde olduğunu düşünüyorum. Neden? Devlet Bahçeli bile bir şekilde bu işin onayladığına dair işaretler veriyor. DEM Parti yöneticileriyle el sıkışıyor. Kendisine bu sorulduğunda diyor ki yeni bir döneme giriyoruz. Dünyada biz barışı savunacaksak önce kendi ülkemizde şey yapmamız lazım, bunu tesis etmemiz lazım falan. Yani geçen sene de şunu söylemişti. Orta Doğu çok değişecek. İnşallah Türkiye fazla değişmez gibi bir laf etmişti.
Değişmez.
Yani bu değişimin oluşmasıyla alakalı anayasa boyutu var. İlk 3 madde buna engel ve 3 maddenin değişemeyeceğini söyleyen 4. madde. Bu maddeler buna engel. Bir gün öncesinde Numan Kurtulmuş da AKP'li. Bu da diyor ki anayasanın 3. maddesini değiştirmemiz lazım. Bu kadar şey üst üste tesadüfen gelemez arkadaşlar. Yani burada benim sonuç olarak yaptığım okumada devlet şuna karar vermiş. Türkiye büyüyecek, büyümezse küçülecek. O yüzden mecburen biz büyüme kararı aldık ve bunu Türkiye'ye bağlayarak hem Suriye'deki hem de Irak'taki Kürdistan yönetimlerini, özel yönetimleri, bu otonom bölgeleri bir takım kendilerine imtiyazlar vererek oralardan alıp biz kendimize bağlayalım diye düşündüklerini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bir kere bu şey çok önemli.
Bir proje vardı. Adı Büyük Orta Doğu Projesi'ydi. BOP. O proje Sonradan pek konuşulmadı. Üstü kapatıldı. Ama zamanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bile kendi ağzından ben bu projenin eş başkanıyım dediğini, hatta dikkat edin Diyarbakır merkez yapabiliriz, hatta yapacağız şeklinde bir cümlesi vardı bir canlı yayında Erdoğan'ın bu konuyla ilgili. Şimdi çok ilginç olaylar. Bir taraftan şu anda belki de bu proje kapsamında, belki de değil bana göre öyle. İsrail şu anda Suriye'ye giriyor. Bakın şu anda İsrail askerleri Suriye'nin bazı köylerine girmiş durumda. Adamlar iyice cepheyi genişlettiler. Yani yayılıyor. Bu büyük Orta Doğu projesi neydi? Aynı zamanda Büyük İsrail projesiydi. Değil mi? Başka anlamıyla. Yayılıyor. Şimdi biz bir anda yani ne oldu? Bir anda yeni bir açılım süreci başlattık. Ya bu hani ani bir şekilde oldu. Sanki bir yerlerden bir haber geldi bizim hükümete. Ve bir anda Devlet Bahçeli gitti, el sıktı, bir normalleşme, bir yeni açılım falan derken oradaki PYD güçleriyle Barzani, Neçirvan Barzani Türkiye'ye geldi. Hamza'nın söylediği gibi onlarla, Türkiye'de DEM Partililerle, hatta Abdullah Öcalan'la bile iletişime geçmiş haldeyiz. Cem, acaba diyorum küresel bu Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında yeni Türkiye'nin ayağıyla ilgili yeni bir start mı verildi? Bu çerçevede Türkiye'nin sınırlarının bile genişletilmesi konuşuluyor ki senin de bugün yayın başında var, gördüm. Bu olabilir mi böyle bir şey? Hatta daha da ileriye gideyim. İran'a saldırı boyutunda zaten bölgede silahlandırılan Kürtler kullanılacak ve Türkiye'de bir an önce bunlarla barış, bir şekilde bir ittifak yap çünkü hep beraber, yani seninle beraber, Türkiye ile beraber İran'a giriyoruz yakında. Belki de 5 Kasım ABD seçiminden sonra bu dediler bize. Ne diyorsun?
Şimdi Türkiye büyüyecek. Eğer büyümezse küçülecek. Ama Türkiye büyürken Türkiye olmaktan çıkacak. Başka bir şeye evrilecek. Zaten anayasanın bu ilk 4 maddesi üzerinde yana yakıla bu kadar uğraşmalarının sebebi de bu. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti, yani ana unsuru ne? Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet haline geldi. Osmanlı'nın borçlarını devraldık. Osmanlı'nın devamıyız. Bu ülkede savaşan Türkler, Kürtler, Lazlar, Çerkezler hep birlikte Türk vatandaşı olarak yaşıyoruz içeride. Ama şimdi Türkiye'nin coğrafyası değiştiğinde Türkiye, Türkiye olarak kalabilecek mi? Asıl mesele burada. Benim düşüncem şöyle, bu Büyük Orta Doğu projesi içerisinde Türkiye'ye yer yok. Onun yerine Anadolu Federatif Cumhuriyeti olabilir ya da başka bir isim altında başka bir ülke kuracaklar. Bu başımızdaki siyasal İslamcıların da Türklükle, müklükle falan öyle bir alakaları yok. Sadece oy almak için bunu kullanıyorlar. Zaten Türklüğü bu kadar düşünüyor olsalar bu kadar Suriyeli Arap'ı ülkenin içine getirip de doldurmazlardı. Diğer taraftan bu Hatay meselesini ayrı düşünmemek lazım. Bakınız, Hatay meselesi hala devam ediyor.
Bu rezerv alan yasası çıktıktan sonra şu anda Hatay boşaltılıyor. Yani çok fazla bu medyaya yansımıyor ama aramızda Hataylılar varsa bunu görecektir. Niye Hatay boşaltılıyor peki? Şimdi İsrail'in o Büyük Orta Doğu projesinde Nil'den Fırat'a olan bölgede Hatay aşağı doğru iniyor. Yani aslında böyle Suriye'nin içine doğru inen bir il şeklinde. İsrail orayı da almak istiyor. Bunlar arka planda ne konuşuyorlar? İsrail'le hangi anlaşmalar var? Ben topluma karşı söylenen bu sözlere zerre kadar inanmıyorum. Yani işte İsrail bize saldıracak, şu olacak. Bir kere zaten bu sözlerde eğer samimilerse bir an önce koltuğu terk etsinler. Çünkü bunlar söylenecek sözler değil, ülkeyi tehlikeye atıyorlar. Gerçekten böyle bir şey varsa kardeşim bu 70-85 milyona söylenecek bir şey değil. Bunu arka planda aranızda konuşursunuz. Ona göre önlemler alınır. Gizli İsrail toplantıları yapılıyor ama bunun İsrail hakkında olduğunu hepimiz biliyoruz vesaire. Şimdi diğer taraftan bir de Musul Kerkük tarafı var. Burada da tabii Kürtler özerk bir devlet kurdular. Ama Peşmergelerle PKK'nın arası hiçbir zaman iyi olmamıştı. Hatta şu anda neredeyse düşman seviyesine geldiler. Yani coğrafya şöyle genişleyebilir. Musul ve Kerkük alınabilir. Zaten biliyorsunuz fosil yakıtlara da artık yavaş yavaş son veriyorlar. Yani Batı Musul Kerkük'teki petrol rezervlerini gözden çıkartmış olabilir. Çünkü zaten önümüzdeki projeksiyonda petrole yer yok. Suudi Arabistan bile bugün bir numaralı petrol üreticisi. Adamlar turizme yöneldiler. Turizm geliri elde etmeyi planlıyorlar. O yüzden Musul Kerkük'te işleri kalmadığı için bize orayı verebilirler. Ama bunun karşılığında nereye alacaklar? Türkiye'nin adı Türkiye olarak kalacak mı? Musul Kerkük bölgesinde 6,5 milyon nüfus var. Bu nüfus Türkiye Cumhuriyeti'ne eklemlenirse ne kadar sadık olacak? Yani bunu oradakiler Kürt diye söylemiyorum. Yarısı zaten Türk. Yani 6,5 milyon nüfus var. 3 milyon Türkmen yaşıyor orada. Ama oradaki Türkmenle buradaki Türk'ün de bir bağlantısı yok. Hatta Diyarbakır'daki Kürt'le Kerkük'teki Kürt de tamamen farklı kültürleri yaşıyor. Yani araya ülkelerin sınırları girdiğinde iki tarafta Arap olabilir. Yani Mardin'in Arabıyla Suriye'nin Arabı tamamen farklı. Yani orada farklı bir coğrafya var ama başımızdakilerin umurunda bile değil. Zaten konuşmalarından da görüyoruz. Yani geçen gün İTO Başkanı mıdır, İSO Başkanı mıdır? Şekip Avdagiç, İTO Başkanı galiba. Yani diyor ki bunlar diyor bize diyor ucuz işçi olarak geliyorlar diyor. Bunlar olmasa diyor biz nasıl iş yapacağız falan. Yani sermayenin umurunda bile değil. Milli değerlermiş. Efendim ülkede kültürler karıştığında bir çatışma olurmuş. Mahallelerde insanlar birbirini vururmuş. Yani bu tür olası problemler hallederiz modunda devam ediyor. Maalesef ki yani şu anda çok karanlık bir kuyuya doğru gidiyoruz.
Evet.
Muhalefet de bu işin ortağıdır. Yani ana muhalefet. Ya bakın zaten Niye sürekli AK Parti'nin alternatifi olarak CHP hep ön plana çıkartılıyor? Devamlı bir CHP şeyi var. Bakınız burada ben hani CHP'ye oy veren vatandaşlara bir şey demiyorum. Hatta CHP'ye gönül vermiş, siyasetin içinde olan orta düzey yöneticiler de vardır. Ülkenin sevdalısı olan. Aynısı AK Parti'de de var. Bütün partilerde var. Ama yukarılarda arkadaşlar işler böyle yürümüyor. Yani bize anlattıklarından farklı şeyler dönüyor. Zaten bunu da görüyoruz. Yani siyasetçilerin niyetini anlamak istiyorsanız söylediklerine değil yaptıklarına bakın. Bu Barzani boşu boşuna buraya gelmedi. Diğer taraftan boşu boşuna bu rezerv alan yasası çıkmadı. Yani kentsel dönüşüm için rezerv alan yasasına gerek yoktu. Neden bu rezerv alan yasası sadece Hatay'da yapılıyor? Neden biz ısrarla hala dışarıdan mülteci almaya çalışıyoruz? Adeta davet ediyoruz. Ülkeye gelen bu göçmenlerin çalışma süresi 3 yıldan 6 yıla çıkartılmış. Yani bir taraftan Esad geri çağırıyor, almak istiyor. Biz de onları vermemek için elimizden geleni yapıyoruz. Botlarla Ege Denizi'ne gidiyorlar, yakalıyoruz, geri çeviriyoruz. Yani bu belli değil mi kardeşim? Yani bunu AK Parti'ye de oy verenler, CHP, yani kime oy verdiğinin bir önemi yok. Net, net ya. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Bu ülkenin demografik yapısı değiştirilmeye çalışılıyor.
Şimdi
1923 yılında kurulan Türkiye Cumhuriyeti başka bir şeye evrilmeye çalışılıyor. Ve bununla ilgili sürekli yoklamalar yapıyorlar. Anayasa bak, anayasada bir sürü madde var. Numan Kurtulmuş çıkmış 4. maddeden 3. maddeden bahsediyor. O Hüdapar'ın başındaki adam, adını hatırlamıyorum. O da yine bizim bütün işimiz ilk 4 madde mi? Belli yani, niyetleri belli. Bu yolda da gidiyorlar. Ama yani halk hala uyanamadı. Ben ona yanıyorum. Yani burada tamam bizi izleyenler bizi anlıyor olabilir ama bakıyorum mesela dışarıda bambaşka kafalar var. En son mesela şu 750 lira olayında bile adam demiyor ki kardeşim biz o kadar vergi veriyoruz. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti bu kadar güçsüz mü? Yani şu anda bizim 750 liraya mı kaldı Türkiye'nin savunma sanayi? Onun yerine diyor ki işte 750 lira vermeyen gitsin Avrupa'ya. İşte efendim bizden değildir, vatan hainidir. Saçma sapan laflar. Bir de bunları söyleyen mesela adam şeyin Büyük Birlik Partisi'nin başındaki neydi? Destici midir? Nedir adamın ismi? <laughs> Ya kardeşim düşünsene bak, siyaset ne halde? Bu adam çıkıyor konuşuyor. Bütün televizyonlar yayınlıyor. Biz konuşuyoruz. Bir tane televizyon yayınlamıyor. Bizim bugün burada konuştuklarımızı ana akım medya asla yayınlamayacak. Bizi görmezden geliyor. Ama bir tane siyasi parti lideri konuştu diye onu yayınlıyor, bir de ortalığı karıştırıyorlar. Ve toplumun geneli de bu ana akım medyadan kurtulamıyor bir türlü. O yüzden maalesef sonu belli bir algoritmaya doğru gidiyor gibiyiz.
evet.
Eğer birisi ya da birileri çıkıp buna dur demezse, bu tabii dur demekten kastım da demokratik yollarla bunu yapmamız lazım. Yani halkın aydınlanması lazım.
Şimdi orada Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında çok güzel bilgiler de verdin. Doğru. Bizim, yani bizi idare edenlerin ya da toplum içindeki bazı grupların da bazı hayalleri olabilir. Kendi hayal dünyalarında. O da doğru. Ama tehlike ne biliyor musunuz sevgili seyirciler? Tehlike ne? Büyük Orta Doğu Projesi varsa illa gerçekleşecek diye bir şey yok değil mi? Sonuçta karşı taraf da var. Kim onlar? Rusya, İran, Hizbullah, Çin tarafı. Şimdi İsrail böyle ilerledikçe, bak dikkat edin. Çözüm süreci diye konuşmalar başlandı. DEM Parti, PYD, Barzani, Öcalan konuşmalar başladı. PYD'den de olumlu cevaplar geliyor falan derken Rusya İdlib'i vurdu. O da dün oldu. 2 gün önce başladı, dün de başladı yani. Rusya sert bir şekilde İdlib'i vuruyor. Bu İdlib mesajı çok nettir Rusya'nın. Farkındayım diyor, görüyorum diyor. Biliyorsunuz bizim askerlerimizin de küçük bir bölümü oradalar. Ve İdlib'de bulunan birçok grup da bize de yakın olan gruplar da var orada biliyorsunuz. Hemen Rusya vurdu. Bugün de dikkat edin ne oldu? Lavrov geldi Türkiye'ye. Hem Hakan Fidan'la hem de Erdoğan'la görüştü. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov. Yani Ruslar bir şeylerin farkında. İşte böyle bir kıyamet var ve bu İdlib'de olaylar büyürse İdlib'de 3 milyon, Rojava'ya kadar baktığımız, o bölgeye kadar baktığımız 5 milyona kadar da sığınmacı, İran-Türkiye sınırındaki mayınları temizliyorlar. Bakın niye? Niye? Bir de İran var. Yani milyonlarca insan akın edebilir memlekette. Onun da bilgisini verelim. Evet Hamza.
Ferit, iyi ki hatırlattın. Bak aklımdan çıkacaktı, söylemeyecektim. Şimdi geçen hafta ben bir arkadaşım bir şey söyledi. Bir şey duydum yani, tamam mı? Hiç böyle hiçbir yerde yazılan çizilen bir şey değil. Dedi ki bu Şah Rıza Pehlevi var ya, devrimden önce işte kaçmıştı İran'dan, sonra Molla rejimi kuruldu. Bunun oğlu, tamam mı, İngiltere'de ve bunu tekrardan İran'daki Molla rejimini değiştirip, bak çok ciddi bir şey söylüyorum. Molla rejiminin değişmesi ve ardından Prens Pehlevi'nin, onun oğlunun İran'a oranın başına getirilmesiyle ilgili bir küresel bir ajanda, bir gündem olduğunu falan duymuştum. Dedim nasıl falan böyle. Neyse aradan işte birkaç hafta geçtikten sonra, bir hafta. Bugün çok dikkatimi çeken bir şey oldu. Prens Pehlevi bugün İsrail'e gidiyor. İsrail'deydi. Görüntüler çekiyor. Kafasında kipa var. Kipa. Ve ağlama duvarının önünde. Yanında Yahudiler var. Tamam mı? Elini ağlama duvarına koymuş. Dedim ya Allah Allah. Bak İran'da, İran-Türkiye sınırındaki mayınların temizlenmesi hadisesi. Bak İran'da çok büyük bir iç karışıklık geliyor.
Ve bunun sonucu da Türkiye'ye nur topu gibi 1 milyon civarında tahmin edebileceğimiz yeni mülteci demektir. Bir kere bunu da bir kenara not edelim ama aklıma gelmişken bunu da söyleyeyim.